Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı tarafından Filistin'in Nablus kentinde yaptırılan Kız Lisesi törenle hizmete açıldı. Filistin Milli Eğitim Bakanı Şakşir, okulun isminin Nuri Pakdil Lisesi olarak değiştirildiğini söyledi.
Kudüs şairi yazar Nuri Pakdil 81 yaşında hayatında ilk kez Kudüs'ü ziyaret etti. Pakdil, TİKA tarafından yaptırılan okulun açılış törenine katıldı. Batı Şeria'nın Nablus şehrinde yer alan 3 katlı ve 18 derslikli lisenin açılışına Pakdil'in yanı sıra Filistin Milli Eğitim Bakanı Havle Şakşir, Türkiye'nin Kudüs Başkonsolosu Büyükelçi Mustafa Sarnıç, TİKA Başkanı Serdar Çam ve çok sayıda davetli katıldı. Türk ve Filistin Milli Marşlarının okunmasıyla başlayan açılış töreninde duygulu anlar yaşandı. Filistin Milli Eğitim Bakanı Şakşir açılış töreninde yaptığı konuşmada Pakdil'e bir sürpriz yapmak istediklerini söyledi. Bundan sonra bu okulun Nablus Türk Kız Okulu olan adını değiştirip Nuri Pakdil Okulu ilan ediyoruz açıklamasında bulundu.
نوري بكدال للإناث.
Ve buradan size bir sürprizle açıklamak istiyorum. Bundan sonra bu okulun adını değiştirip Nuri Pakdil Okulu ilan ediyoruz.
Şair Nuri Pakdil de konuşmasında çocukluğundan beri Filistin davasına gönül verdiğini vurguladı.
Filistin'de bulunmak çok heyecan vericidir.
التواجد في فلسطين شعور لا يوصف.
Bu heyecanı sürekli yaşayacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Demin sevgili kardeşim de söyledi. Bir kez daha ben söyleyeyim. Size sevgili Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun kardeş selamlarını getirdim.
Recep Tayyip Erdoğan ورئيس الوزراء أحمد داودولو.
Filistin'in ikinci büyük kenti Nablus'ta 2000 metrekarelik alan üzerine inşa edilen 18 derslikli okulda 2 bilgisayar laboratuvarı, 3 yönetici odası ve 1 depo bulunuyor.
Sayısını arttırmak için.
Doğuştan işitme